Görüşürüz anne. Her neyse anne, benim hemen gitmem lazım. Kardeşim hazır, kardeşimden kaçmaya fırsat bulmuşken. Neyse görüşürüz anne, hemen. Hemen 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 partiye gitmem lazım. Neyse kardeşimi uyandırmayayım. Oh, ilk defa kardeşimsiz bir yere gidiyorum. Yes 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 yes. Ay, burası da amma da kötü bir yolmuş. Gülleri severim ama oradaki ısırganları sevmem. Ve oradaki dikenli dalları. Her neyse hedefim parti, hedefim. Ay, beni bir tane bir şey ısırdı. Galiba ısırgan. Ay, o neydi ya? Neyse benim hedefim partiye gitmek. Hedefim partiye gitmek, hedefim partiye gitmek. Yine mi böyle bir yol? Ay, ay, iğrenç, üstünde sülük vardı. Ay, ay. Hedefim partiye gitmek. Ay, ay o neydi? Kuyruğum, kuyruğum, kuyruğum süle, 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 süle değdi. Her neyse hedefim partiye gitmek. Bluk bluk. O ses de neydi öyle? Iy, burası çok iğrenç. Bluk bluk. Iy, bu ses de neydi böyle? Aa, mal mısın sen? Balığın sesini bilmez misin? Balıklar guluk guluk eder. Bir daha yapacağım. Guluk guluk. Neyse suya döneceğim. Suya döneceğim. Suya. Suya. Of, burada sıkıştım yahu. Ay, burada sıkıştım diyen kimdi? Balık gerçekten haklı. Karınca, karınca. Hayır, biz bir sineğiz. Kendini sinek sanma. Sen de karınca. Biz bir arıyız. Ne güzel işte, bir arıyız. Hadi hadi işinize bakın. Polen toplayacağız daha. Ay, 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 ay. Hemen gideceğim, hedefim, hedefim. Ay, iki yol var değil mi? Neyse şu yoldan gideceğim. Şu yoldan. Ay, burası da neresi? Görmüyor musun? Koskoca bataklık. Iy, kimdi o konuşan? Görmüyor musun? Sana bir şey demek için suyun dışına çıktım. Allah Allah, mal mısın? Senin hiç doğayla ilgili bilgin yok mu? Az önceki balıkla, o arılarla konuşmanı duydum. Sen gerçekten bir malsın galiba. Üf, boş ver de beni karşıya geçir.
O zaman getiririm ama seni sokmam lazım. Dilimle. Dilimle. Ne kadar saçma bir şey. Ay sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Bilmiyor musun? Gülü seven dikenine katlanır. Beni seven sokmama katlanır. Ne kadar saçma bir sözcüktü bu, gülü seven dikenine katlanır. Daha önce hiç bu kadar mal bir şey görmedim yani. İyi o zaman gülü sevenin gülü seversin ama dikenine katlanma. Ben gidiyorum karşıya. Tamam tamam gitme, sok ama en acımayan yerinden. Hı, neresiymiş en acımayan yerin? Saçım. Saçıma bir şey olduğunda hiç acımıyor. Tövbe tövbe, saç sokulur mu? Neyse. Hiç acıtmadı. <laughs> Çok zekalıyım, çok. Doğru düzgün geçiremedim ki dilimin ucundaki iğneyi. Saç sokulur mu? Saçın katılardan değil. Küçük taneli katılar veya uzun taneli katılar. Hadi hadi mızmızlanma. Galiba parti bu taraftan da ama partiye geç kalacağım. Kafama bastır demedim. Hadi hadi git marş marş. Geldim, geç şuraya. Çok teşekkürler Yılan Bey. Bey mi? Ben kızım, görmüyor musun kocaman kirpiklerimi? Ay gerçekten çok özür dilerim. Yine aynı yola gelmedim mi ben? Yine aynı yol. Yine iki tane yol var. Neyse bu sefer bu yoldan gideceğim. <laughs> Keşke gelmeseydim. Keşke kardeşimi de alsaydım. En azından korkmazdım bu kadar biri yanımda varken. <laughs> Aa, burası parti. Her taraf çok güzel. Kasiyerler bile yüzleri hiç kımıldamıyor. Her neyse diğer güzelliklere bakacağım. Ondan sonra tanıdığım buraya gelmiş mi diye bakacağım. Eğer gelmişse onu oynayacağım. Eğer gelmemişse kendi başıma takılacağım. Yuh. Vay canına. Şşt, şşt. Kız sana diyorum. Elleme ona. Daha yeni aldım. Az önce yoktu, daha yeni aldım. Çok güzel değil mi? Güzel teyzeciğim, güzel. Teyze mi? Ben daha 20 yaşıma geçmedim. 15 yaşında bir kişiyim. Aa, çok özür dilerim ablacığım. Ne ablacığı? Ben daha 15 yaşındayım. Ay ben 16 yaşındayım. Kardeşim. Allah Allah, biz kardeş miyiz? Bana kasiyer diyeceksin. Aa, burası market de mi kasiyer diyeceğim?
Ay, beni yukarıdan kim itti öyle? Bu ne biçim merdivendi ya? Yer altına yer yapmışlar. Ay, çok özür dilerim. Lütfen herkes kenara çekilsin. Allah Allah. Şuranın güzelliğini göremiyorum. Hele hele senin koca kafandan. Ay ay, çok güzel. Donatlara bak. Dın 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 dın.